Merhabalar aşkolar. Daha önce çağrı merkezinde çalıştığımı söylemiştim ve çağrı merkezinde çalışmanın nasıl olduğunu, nasıl çalışıldığını çok merak eden, işe başvurmak isteyen birçok arkadaşlarımız var. Bu videoda da onlara biraz bilgi vermek amaçlı hem çektim hem de anlatmak istedim. Bu arada sesi duyuyorsunuzdur. Hava çok sıcak. Neredeyse Edirne'de 40 derece ve yağmur başladı. Çok kötü bir nem oluştu havada. Neyse ben devam edeyim videoma. Ben çağrı merkezinde çalışıyorum. Bir kurumun çağrı merkezinde. Konuşmaları bu yüzden veremiyorum ekrana. Çünkü insanların özel bilgilerini de aldığımız için ihlal olmaması açısından. Çok yoğun çalışıyorum. Sabah 8, akşam 4.30 çalışıyorum ve hiç durmadan günde 200 kişiyle konuşuyorum. Normalde çağrı merkezlerinde 8 saat çalışma, haftada bir gün izin ve gün içinde de 60 dakika mola bulunmakta. Bu geneli böyledir. Çok yoğun olurlar. Hele ki şu pandemiden sonra tüm çağrı merkezi her ne olursa olsun internet, telefon, her şey randevuyla olduğu için daha da çok yoğunluk bindi çağrı merkezlerine bu yüzden. Ve hiç durmadan çok yoğun bir şekilde çalışıyorum ve akşam eve geldiğimde televizyon, ses, insan sesi hiçbir şey istemiyor kafam çünkü dinlenmek istiyorum. Neyse ki ben bu konuda şanslıyım, kendimi dinlendirebiliyorum. Hatta bugün günlerden cuma ve izinli günümdeyim. Bu videoyu da daha önce çektim ama seslendirmeye bir türlü vakit bulamadım yorgunluktan. İşte yorgunluk, eve gelince ev işi derken zaman böyle akıp gidiyor. Kendime vakit ayıramıyorum. Dediğim gibi çağrı merkezleri çok yoğun. İnsan birkaç ay çalışır, para kazanırım, daha iyi iş bulunca çıkarım diye çağrı merkezine giriyor. Ama bağımlılık yapıyor. Yani birkaç ay çalışırım sonra da çıkarım dediğin iş yerine girdiğinde daha sonra çıkamıyorsun. Benim örneğin 10 yıl oldu. Yani 10 yıl nasıl geçti deseniz bilmiyorum. Göz açıp kapayınca zaman geçiyor dedikleri bu olsa gerek.
Burada ben çağrı aldığım insanla bayağı bir uğraştım. Çünkü sorunları çoktu. Yardımcı olmak istedim. Yani bir nevi insanları tatmin etmek, dinlemek, sabırlı olmak, onlar sinirli konuşsa da onları sakinleştirmek, psikologların haricinde bence çağrı merkezi çalışanlarının görevi gibi düşünüyorum ben. Çünkü birçok insan zaten bir derdi olduğunda ona yardımcı olabilmen için seni arıyor. Ve ben kendi şahsım adına ve diğer arkadaşlarım da aynı şekilde benim çevremdeki herkes yardımcı olabilmek için çok çaba sarf ediyorlar. Ben bunu kendi kişiliğimden dolayı daha da çok çaba sarf ediyorumdur diyorum. Çünkü birine yardımcı olmak beni mutlu ediyor. Belki de bu işi bırakamamamın sebebi de bu. İnsanlara yardımcı olunca daha mutlu oluyorum. Onların sorunlarını çözünce daha da mutlu oluyorum. Bilmiyorum daha bir 10 yıl gider mi ama gider diye de düşünüyorum. Çünkü severek yapıyorum işimi. Sadece beni yoran yoğunluk. Hani böyle bir çağrı bittikten sonra 2-3 dakikalık bir çağrı bittikten sonra şöyle bir dakika, hani bir çağrı gelmese de bir dakika sonra gelse bir nefes alsan o bile çekilir durumda ama hiç durmadan hiç durmadan düşmesi tabii yorucu oluyor. Burada da gün sonuydu videoyu çektiğimde, yani çıkışıma 1,5-2 saat kalaydı. Aklıma geldi, dedim öyle bir video çekeyim. Eve gidince de müsait olunca videomu seslendiririm. Günün yorgunluğu artık çökmüş üzerime. Bir an önce çağrıyı alıp durumu çözüp çözüme ulaştırıp daha sonraki çağrıya geçmek istiyorum ki zaman bir an önce geçsin. Ben de çıkayım evime gideyim diye. Burada dinliyorum gördüğünüz gibi. Durumu çözmeye çalışıyorum. Hani nasıl yardımcı olabilirim diye düşünüyorum. Birçok çözüm önerisi sunuyorum. Bunun gibi birçok şeyler. Daha ne anlatabilirim sizin? Merak edip, daha da fazla merak edip öğrenmek istediğiniz şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ben hepsini tek tek yazarak da video olarak da Söyleyebilirim, yardımcı olabilirim ve birçok sosyal medya kullandığım için örneğin TikTok'ta bana soran çok oldu. Nasıl başvurabilirim, ne yapabilirim, başvurduğumda alınır mıyım, çok istiyorum. Özellikle çağrı merkezlerine iş için talep bu ara, yani pandemiden önce çok talep var. Çünkü neden? Pandemide çoğu çağrı merkezi çalışması eve geçti ve çoğu da evde kaldı. Ben de 2 yıla yakın, yani yaklaşık 2 yıl evde çalıştım, evet. Ama ben daha sonra iş yerine geçtim. Gördüğünüz gibi şu an iş yerindeyim. Bizi evde bırakmadılar ama biz bir kuruma ait olduğumuz için kurumsal çalışıyoruz. Ama diğer özel işletmelerin çağrı merkezleri, giyim üzerine olan yerler olsun ya da farklı yerlerin çağrı merkezlerinin çoğu evde kaldı. Çünkü neden? Bu firma sahiplerinin de işine geldi. Yani bir bina tutup da onun kirası, elektriği, suyu, interneti, çalışanların çayı, kahvesi, bu gibi masraflardan kurtulmuş oldular aslında. Ben işte çalışmaya başladım, gidip gelmeye başladım ama 2 yıl gerçekten çok güzel geçti evde. Yani sabah kalkıp hazırlanma derdin yok, bugün ne giyeyim derdin yok, geç mi kaldım, işe yetişebileceğim mi derdin yok. Çok güzeldi. Ben de evde kalmayı çok istedim ama maalesef bize böyle bir öneri sunulmadı. Yine gidip gelmeye başladık. Bu yüzden yani hani çoğu çağrı merkezi evde çalıştığı için herkes çalışmak istiyor ki hem rahat bir ortamda hem evinde çalışacak hem de insanlarla birebir muhatap olmuyorsun. Telefondan muhatap oluyorsun. Yani sana sinirli olsalar da ne kadar etkileyebilirsin? Sana bağırsalar da ne kadar etkileyebilir? Ki dediğim gibi insanlar muhtaç olduğu için seni arıyorlar. Yani durumuna bir çözüm bulabilmek için seni arıyorlar. Birebir muhataplıktan daha iyi bence. Ben işimi severek yapıyorum ve başvurmak isteyen herkese birkaç firma önerip yardımcı olabilirim. Herkesin rahat bir işte çalışmasını isterim. Ama çoğu çağrı merkezlerinin vardiyaları çok. 12-13 vardiyada çalışan arkadaşlarımı bilirim. Çok yoğun, çok fazla yoğun, hiç durmadan çağrı alıyorsun. Bunu göze almalarını, tekrar düşünmelerini isterim.
Günde bir saat molayı kendine yettirebilir mi, dayanabilir mi bunu isterim. Yani tabiri caizse ben bazen kendimi şey olarak düşünüyorum. Hani böyle ahıra bir hayvanı bağlarsın. Hani oradan çıkamaz sen izin vermediğin sürece. Biz de resmen öyleyiz. Kulaklığı takıyoruz ve o kulaklığı çıkarıp gezme imkanımız yok. Kablolu olduğu için kulaklıklar, ki kablosuz olsa da bilgisayar başında hep iş yapman gerekecek. Yorucu ama bence işini sevenler, severek yapacak olanlar için de bir o kadar zevkli. Dediğim gibi ben de birkaç ay çalışır çıkarım olarak girdim. 10 yılımı tamamladım. Daha da bence bir 10 yıl gider diye düşünüyorum. Çünkü ben bu kadar bu çalışma hayatına, bu yoğunluğa, bu hızlı hareketlere alıştığım için bunun haricinde bir gün, iki gün, üç gün evde kaldığımda kafam dinlendikten sonra canım sıkılmaya başlıyor. Yine işimi aramaya başlıyorum. Vücudum çünkü 10 yıldır bu çalışma düzenine alışmış. Arıyorum yani bu çalışma düzenini. Ancak bize de bir gün EYT vurur ve emekli olursak belki o zaman dinlenmeye çekiliriz biz de. Bu arada kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bana abone olmayı unutmayın. Yani ücretli bir durum değil sonuç itibariyle, böyle bir şey kimseden de isteyemem. Yorum, bol bol beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Çünkü YouTube'da çok yeniyim. Daha da iyi yerlere gelmek istiyorum. Genelde yapabileceğim konular işimle ilgili, fırsat bulduğumda gezmeyi sevdiğim için gezdiğim yerlerle alakalı ya da eve geldiğimde herhangi bir yemek videosuyla ancak karşınıza çıkabilirim. Herkesi çok seviyorum. Hep beraber yükselelim. Birbirimize yardımcı olalım bence. En güzel bu. Yani biz birbirimizin yaralarını biz sarabiliriz ancak. Onun yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Burada çağrımın artık sonuna geliyorum. Dinliyorum. Çok yorulmuş, bezmiş, <laughs> bıkmış bir şekilde gün sonu olduğu için, kafam da durduğu için bazen ne söyleyeceğimi de vatandaşa da böyle kestiremiyorum. Aynı kelimeleri de tekrar tekrar söylemiş olduğumda oluyor, ne yalan söyleyeyim.
Kendinize dikkat edin. Beni takip etmeyi, bana abone olmayı, beğenmeyi, bol bol yorum yapmayı, bir emoji de olsa yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Burada da videom bitiyor zaten. Artık sonuna geldik. Dikkat edin kendinize.